Alo. Alo Ahmet, sesim geliyor mu? He. Makarnalara da zam geldi mi? He, tamam, sen o zaman bana 20 koli ayır. 15 koli de pirinç ayır. Ha, tamam mı? He, başka neye zam gelecek? He, şekerle tuza. He, onlardan da bir 10 paket ayır. Tamam mı? He. He. Alo. Alo, ses gelmiyor. Aa, şarjım bitti. Şarj cihazım nerede ki benim ya? Allah Allah, burada mı? Yok, şurada yok, burada yok. Bakayım burada mı? Burada, burada da yok. Burada mı acaba?
Sınıf olarak biz de bir gösteri hazırlayacağız.
Nasıl bir gösteri öğretmenim?
Asya öğretmeninizle birlikte.
Size pandomim çalıştıracağız.
Evet Rüzgar.
Pandomim nedir?
Pandomim değil çocuğum, pandomim.
Yani bir tür sözsüz konuşmasız tiyatro gösterisi.
Evet Çağan.
Peki bu gösteriyi İngilizce mi hazırlayacağız? Sözsüz oyun dedi ya akıllım.
Sözsüz oyun nasıl İngilizce olacak ya? Evet.
He, ben onu düşünememiştim. Özür dilerim öğretmenim.
Tamam çocuklar, pandomimde anlatmak istediklerimizi mimiklerimizle ve vücut dilimizle anlatırız.
Şimdi bir deneme yapalım. Herkes oturduğu yerden bir ağacın dalından çiçek koparmaya denesin.
Güzel. Şimdi herkes kopardığı çiçeği koklasın ve çok mutlu olsun.
Sen niye yapmıyorsun evladım?
Öğretmenim benim çiçeğe alerjim var, koklayamam.
Evet hocam, koklayamaz.
Koklayamaz.
Doğduğundan beri öyle.
Evet. Öğretmenim, kafamıza takılan bir soru var. Size sorabilir miyiz?
Sorun çocuğum.
Öğretmenim, ibişlenmemiş mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkeleşmiş mi, mahkeleşmemiş mi?
<clears throat> Yani biz bu işin içinden çıkamadık. Bir de size soralım dedik.
Bizi bu konuda aydınlatır mısınız?
Çocuk ben bir şey anlamadım ne dediğinizden.
Tekerleme öğretmenim, tekerleme.
Tekerleme?
Yani arkadaşların söylediği tekerleme hocam.
Hocam ben de kaltar kalkar, dal sarkar mı diye soracaktım.
Evet öğretmenim, bu durumda kartal ne yapar?
Çocuklar siz ne diyorsunuz Allah aşkına ya?
Tamamdır, hocanın beyni iyice karıştı.
Oley be, bugün de dersi kaynattık.
Aynen.
Ne diyorsunuz ya?
Gel.
Merhaba hocam, iyi dersler, geç evladım. Merhaba hocam, iyi dersler. Sizlere konuk öğrencilerimiz var. Kendileri benim yeğenlerim olur, Musa ile Naz. Dersimize konuk olabilirler mi?
Tabii ki.
Evladım, geçin böyle bir yer verin. Yer verin evladım. Oturun yere. Tekrardan iyi dersler hocam. Bir sıkıntı olursa bana söyleyin, annelerini falan ararız. İyi dersler.
Evet çocuklar, herkes doğal sayıları anladı mı? Söyle evladım.
Hocam ben doğal sayıları anlamadım da.
Ben de anlamadım öğretmenim.
Neyini anlamadınız ya?
Öğretmenim benim anlamadığım şu. Doğal sayılar madem doğada, doğadan nereden bulunuyor peki? Zor mu?
Yani
Bu nasıl soru ya? Otur yerine evladım. Sen niye anlamadın?
Öğretmenim, bu doğal sayılar var ya, yapay sayılar da mı var? Ya bu ne ya? Az önce değil yani bir de oraya.
Saçmalamayın çocuklar, bakın kızmaya başlıyorum. Gir.
Bir duyurum olacaktı öğretmenim.
Senin de bu duyuruların bitmiyor Emre Bey. Her derste bir 5 dakikamı alıyorsun.
Bu konu acil öğretmenim.
Hadi yap duyurunu.
Çocuklar, benim şarj cihazım kaybolmuş. Gören, duyan, bilen, yanlışlıkla alan varsa arada benim yanıma gelsin. Gözüm üzerinizde. Toz paralarını da unutmayın. Gözüm üzerinizde.
Bu muydu duyurun Emre Efendi? Çık dışarı.
Tamamdır efendim. Sizin için gösteriyi hazırlayacağız. Tarihler verilsin. Ona göre biz de öğrencilerimize duyurularımızı yapalım.
Hı hı, tamamdır efendim. Peki nasıl tür olacak?
Müdür hanım, müdür hanım.
Bir dakika. Efendim ben sizi sonra arasam. Teşekkürler. Ne oldu Emre Bey, ne oldu yine?
Müdür hanım, benim şarj cihazım kaybolmuş. Ben o çocuklardan şüpheleniyorum. Kesin onlardan birisi aldı.
Olamaz. Şarj cihazını ben o öğrencilerden zaten şüpheleniyordum. Onu bulalım, o kişiyi bulalım. Şarj cihazı nasıl kaybolur ya? Dünyanın en önemli şey değil mi?
Bilmiyorum. Allah'ım şarj cihazım. Neyse ben bakayım bir çocuklara.
Evet çocuklar, kimler verdiğim parçaları hazırladı bakalım?
Öğretmenim biz ikimiz Elif'le düet yapmaya denedik ama olmadı.
Neden kızım?
Melisa'nın internet paketi bitince WhatsApp'tan da iletişim kesildi hocam.
Evet, o yüzden bir hazırlık yapamadık WhatsApp'ta.
Tamam kızlar, tamam. Eylül, Duru, siz hazırladınız mı parçalarınızı?
Hocam tam da hazırlayamadık ama.
Ben hastaydım. Geçen hafta bir araya gelemedik öğretmenim.
Evet öğretmenim, bir hafta daha zaman verebilir misiniz?
Evet öğretmenim, lütfen. Gir.
Merhaba hocam, iyi dersler.
Teşekkürler hocam.
Çocuklar size hem benim hem Emre Bey'in bir konuşması olacaktı. Dertlerimiz bitmiyor. Buyurun Emre Bey, başlayın.
Çocuklar ben şarj aletimi bulamıyorum. Telefonumun şarjı bitti. Hüsamettin abinizi arayamıyorum. Ona acil bir konuda bir şeyler söylemem gerekiyor. Ama şarj cihazımı bulamıyorum. Eğer gören, duyan birisi olduysa gözüm üzerinizde. Mutfağa baktım, her yere baktım. Eğer yanlışlıkla alan varsa arada yanıma gelsin. Tamam çocuklar, teşekkür ederim. Teşekkürler öğretmenim, teşekkürler müdür hanım. He, bu arada tosbalarına zam geldi.
Teşekkürler Emre Bey'in yaptığı konuşması üzerine. Şimdi hemen benim konuşmama geçelim. Arkadaşlar biz sene sonunda bir gösteri hazırlıyoruz. Diğer sınıf pandomim çalışması, pandomim adlı çalışma düzenliyor. Siz ne yapmak istersiniz? Evet, parmaklarıma da. Ayaz söyle yavrum.
Öğretmenim Melisa çok güzel şarkı söylüyor.
Evet evet.
Evet müdür hanım, Melisa'nın sesi çok güzel. Ben de ona eşlik ederim.
Peki hocam diğer çocuklar ne yapacak? Onlara bir etkinlik yok.
Hocam biz de dans edelim.
Evet. Tamam. Bu sınıfta da müzik ve dans gösterisi yapılacak. Türkçe öğretmeninizle de konuşacağım. O da onaylar zaten. Bu iş yapılacak, çalışmalara başlanacak. Tamam çocuklar, iyi dersler, iyi dersler hocam. Hadi görüşürüz. Şarj aletini unutmayın. Gözler üzerinizde. Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Nerede bu şarj aleti? Nerede bu şarj aleti? Aa.